Sürprizler güzeldir.
Peki bir sürpriz daha var oyuncular ve Ayşe Barım'la alakalı. Özel haberimiz efendim. Tutuklu Ayşe Barım'a destekte hiçbir zaman eksikliğini göstermeyen iki isim vardı. Hazal Kaya ve Ali Atay. İkisi de Barım'ın şirketiyle yolları ayırdı. Peki neden? İzleyelim.
Gezi soruşturmasıyla tutuklanan Ayşe Barım'a destek veren ünlü oyuncular Hazal Kaya ve eşi Ali Atay tutuklu menajerin şirketiyle yollarını ayırdı. Dolandırıcılık iddiası gündeme bomba gibi düştü. Ayşe Barım'ın çalışanı ünlü oyunculardan toplanan vergi ücretlerini alıp yurt dışına mı kaçtı? Milyonluk vurgunu kim planladı? Tekelleşme iddiaları sonrası dizi ve sinema sektöründe taşlar yerinden oynadı. Hemen ardından başlatılan Gezi soruşturmasıyla birlikte sanat camiasıyla iş ve siyaset dünyasının karanlık ilişkileri ifşa oldu. Menajer Ayşe Barım'ın Gezi olaylarında ünlüleri organize ettiği ortaya çıktı. Ayşe Barım tutuklanarak cezaevine gönderilirken şirketine bağlı oyunculardan destek mesajları yağdı. Kamuoyu baskısı oluşturmak isteyen ünlüler arasında Ezgi Mola, Serenay Sarıkaya, Hande Erçel, Birce Akalay ve daha niceleri yer aldı. Destekte başı çeken Hazal Kaya nasıl gemiyi ilk terk eden oldu? Dikkat çeken gelişme menajerlik şirketinin oyuncu listesindeki güncellemeyle ortaya çıktı. Hazal Kaya ve Ali Atay listeden kaldırıldı. Şirket sosyal medya hesapları üzerinden de ünlü oyuncular takipten çıkarıldı. Sıkı durun, bomba patlıyor. Ünlü oyuncular dolandırıldı mı? Söylemezsem Olmaz'ın ulaştığı bilgilere göre bu sadece buzdağının görünen kısmıydı. İddialara göre Ayşe Barım'ın şirketine bağlı oyunculardan her yıl olduğu gibi vergi ücretleri bu yılda toplandı. Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç, Hande Erçel, Mert Yazıcıoğlu, Merve Dizdar, Pınar Deniz, Şükrü Özyıldız, Ezgi Mola, Esra Bilgiç, Hazal Kaya ve eşi Ali Atay da vergi ücretlerini devlete yatırmak üzere şirketine ödeyen isimler arasında yer aldı. Ayşe Barım'ın çalışanı 90 milyon lirayla kayıplara karıştı. Şirketin mali müşaviri oyunculardan toplanan vergi ücretini devlete ödemek yerine şahsi hesabına geçirdi. Yaklaşık 2,5 milyon dolarlık vurgun yapıp İngiltere'nin başkenti Londra'ya gitti. Vurguncu mali müşavir Ayşe Barım'ın sağ kolunun kardeşi çıktı. Oyunculardan topladığı milyonlarla yurt dışına kaçan kişinin Alperen Birben olduğu iddia edildi. Alperen Birben'in Ayşe Barım'ın şirketinde basın danışmanı olarak çalışan Simge Birben'in kardeşi olduğu ortaya çıktı.
İşler iyice karıştı. Barım'ın ajansına bağlı birçok ünlü ismin danışmanlığını yapan ve Ayşe Barım'ın sağ kolu olarak bilinen Simge Birben dolandırıcılık olayının ardından şirketten ayrıldı. Birben'in aynı ajansa bağlı oyuncu Alp Navruz'la sevgili olduğu ünlü oyuncunun da Simge Birben'den sonra ajanstan ayrıldığı iddia edildi. Vurgun planını kim yaptı? Oyun içinde oyun mu var? Hazal Kaya ve Ali Atay'ın ardından birçok oyuncunun durumdan rahatsız olduğu ve ayrılmak için olayın aydınlatılmasını beklediği iddia edildi. Peki olay neden gizleniyor? Senaryo 1. İddialara göre vurgunu yapan mali müşavir Alperen Birben tek başına hareket etti. Kız kardeşi Simge Birben'den bile gizleyerek şirketteki paraları alıp yurt dışına gitti. Senaryo 2. Vurgunu yaptığı iddia edilen Alperen Birben yalnız değildi. Planı kız kardeşi Simge Birben'le yaptı. Londra'ya gitti, suçu üstlendi. Böylece kız kardeşini temize çekti. Senaryo 3. Vurgun planı tamamen danışıklı dövüştü. Ayşe Barım tutuklandığı için şirket darboğaza düştü. Çalışanlarıyla böyle bir plan yaparak oyunculardan topladığı paraları yurt dışına kaçırdı. Böylece geleceklerini garanti altına aldı. Senaryo 4. Geçtiğimiz günlerde aynı zamanda avukatı olan kız kardeşiyle görüşmesinden sonra cezaevinde fenalaştığı açıklanan Ayşe Barım milyonluk vurgun haberini almıştı. Ayşe Barım'dan sonra yetkilerini devrettiği kız kardeşinden şirket çalışanlarının bir olup kendilerini dolandırdığı haberini almıştı. İddialar ve kulislerde konuşulan dedikodular böyle. Bakalım haberimizden sonra taraflardan nasıl açıklamalar gelecek? Merakla bekliyoruz.
Ayşe Barım gözaltındayken de bu en yakın arkadaşı ve kardeşi, hatırlıyor musunuz, bankada zarflarla ve paralarla yakalanmıştı yine geçmişte. Ve bu haberler basına yansımıştı. Şimdi ise bir dolandırıcılık iddiası var. Ayşe Barım'ın çalışanının yaptığına dair toplanan vergi ücretlerini alıp yurt dışına kaçtığı iddia ediliyor. Ne diyorsunuz buna?
Bu yapımcımız Bilal Özbilge'nin özel istihbaratı, onun özel haberi. Çok detaylı çalıştığını, çok detaylı günlerce bu haberle ilgili araştırma yaptığını bizzat biliyorum. Bu bir skandal. Bu bir skandal arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin en önemli menajeri diyorsunuz. En ünlü oyuncularıyla çalışan, en ünlü oyuncularının işte Serenay Sarıkaya, Hazal Kaya, Hande Erçel, sayın sayabildiğiniz kadar oyuncuların, markaların menajeri diyorsunuz. Ve onlarla ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nin Maliye Bakanlığı'na, hazineye ödenmesi gereken vergileri İç ediyorsunuz bir şekilde. Şimdi ben burada muhasebecisiymiş, yardımcısıymış, şuymuş, buymuş. Burada birinci derecede sorumlu oyuncuların çalıştığı ve yıllardır kendisine büyük bir saygı, bağlılık duydukları Ayşe Barım'dır sorumluluğu. Bu Ayşe Barım cezaevine girdikten sonra da olmuş olsa kız kardeşine, avukat kardeşine vekalet vermişti. Ve kontrol altında bütün hesapların, her şeyin tutulması gerekiyordu. Az buz bir para değil ki. 90 milyon liradan söz ediliyor. 90 milyon lira bir anda yurt dışına nasıl kaçırılır, çıkarılır, nasıl iç edilir, nasıl yok edilir? Şimdi oyuncular mesela reklam filminde oynuyor diyelim Serenay Sarıkaya, bir para kazanıyor. 5 milyon lira kazanıyor. 5 milyon liradan %20'sini Ayşe Barım kesiyor. Parayı firmadan aldıktan sonra %20'sini kendi komisyonu kesiyor. Ve orada o sene ödenecek vergiyi de şu kadar da vergi diye muhasebecisi ona söylüyor. Brüt bir rakamı, onu da kasaya ayırıyor ki vergi zamanı ödensin diye. Daha sonra artı eksi hesaplaşır sanatçıyla. Ancak sanatçının güvenip de vergiyi ödensin diye ona bıraktığı para sonuçta diğer sanatçıların, diğer oyuncuların parasıyla vergiye ödenecek paralarıyla birlikte hamhum şarolop yok oluyor. Hop deve oldu, gitti para. Nereye gitti? Londra'ya gitti. Olur mu öyle şey ya? Yani senin orada vekalet verdiğin kardeşin var. Bu büyük bir sorumsuzluktur ve nitekim bunu gören oyuncular, bunu duyan oyuncular panikliyorlar. Çünkü sonuçta bu parayı devlete onların ödemesi gerekecek.
Tabii.
Yani bu Serenay Sarıkaya vergi ödeme zamanı geldiği zaman yıl içinde kazandığın vergileri öde dedikleri zaman ödeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin? Paran yok, gitmiş paran. Nerede ödeyeceksin? Evini satacak, işte arabasını satacak. Sadece Serenay için değil, hepsi için geçerli bu. Bu büyük bir skandal, büyük bir yolsuzluk. Bakalım nasıl? Burada çok güzel de ayrıntılar var haberde. Sen de söyle istersen konuşalım.
Şimdi bir kere bu çok büyük bir dolandırıcılık her şeyden önce. Ama ben Ayşe Barım'ın tek başına yaptığına inanmıyorum. Kesinlikle ona yardımcı olan ya mali müşaviri vardır ya başka birileri vardır. Ama tabii ki Ayşe Barım'ın da bilgisi dahilinde yapılan şeylerdir bunlar. Çünkü onun bilgisi olmadan kimse böyle bir şey yapmaya zaten cesaret edemez. Ama dediğim gibi organize bir suç olarak düşünüyorum bunu ben Bilal Bey.
O yani bir de öyle organize örgüte girerse iş, o zaman istenecek olan ceza yargılama zamanında çok daha büyük.
Evet. Evet. Yani. Evet.
Yani bir örgütsel bir faaliyet içinde böyle davranıldıysa o zaman başka
Tek başına yapılabilecek bir şey değil bu. Değil. Bana kimse buna inandıramaz.
şeyler de akla geliyor. O zaman geriye dönüp iyice araştırılması lazım.
Tabii.
Diğer hesapların, bütün hesapların, yani dönem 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 yapılan o zaman başka yolsuzluklar da olabilir.
Hesapla tabii. Geriye dönük hesaplanması lazım. Çıkar.
Yani insanın aklına geliyor.
Olabilir. Şimdi bunu yapan diğerini de yapar.
Çünkü arkadaşlar O kadar büyük. Burası bir fabrika. ID İletişim, Türkiye'nin entertainment sektörünün, eğlence sektörünün bir fabrikası ve en büyük fabrikası.
Hı hı. Evet.
Bütün iyi makineler, en son modern makineler orada üretim yapan. Kim bu makineye benzettik fabrika dediğimiz için?
Serenay,
Oyuncular.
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 En iyileri, Türkiye'nin en iyi üreten oyuncuları ve hem yurt dışından para basıyorlar.
Para basıyorlar.
Onların oynadığı diziler yurt dışına yüzlerce satılıyor.
Tabii.
Ve biliyorsunuz bir bölüm başı 600 bin dolar yurt dışında iyi bir dizinin getirisi.
Tabii.
Ne büyük para ya, haftada 600 bin dolar ya. Çarpın çarpabiliyorsanız her hafta. Yani bu para devamlı akıyor ID İletişimin kasalarına, devamlı akıyor. Yani eğer bir yolsuzluk alışkanlığı söz konusuysa, öyle bir şey varsa geriye dönüp bakmak lazım.
Evet.
Başka kim bilir neler oldu diye.
Çünkü ortada konuşulan para çok büyük bir para. Yani bunun tek başına da kimse yapamaz.
Evet.
Ha bunu sadece mali müşaviri de yapamaz. Yani böyle bir şey cesaret kim edebilir?
Mali müşavir de Ayşe Barım'ın sağ kolunun kardeşi.
Ha yani işte. <laughs> Az para değil.
90 milyon az para mı?
Çok büyük bir para.
Geriye dönüp bakıldığında belki bu rakam çok daha büyük. Bu ortaya çıkabilir. Bu iddialar doğruysa.
Çıkabilir. Tabii ki araştırılması lazım.
Bak burada haberde çok güzel bir senaryolar, okur musun lütfen o senaryolar? Onların üzerinde konuşarak gidelim. Vaktimiz var mı yönetmenim? Bu çok ilginç bir haber.
Evet.
Çok çarpıcı bir haber ve Türk medyasında ilk defa bizde yayınlanıyor. Peki olay neden gizleniyor diye senaryolar var ya.
Senaryo 1. İddialara göre vurgunu yapan mali müşavir Alper Birben tek başına mı hareket etti? Kız kardeşi Simge Birben'den bile gizleyerek şirketleri paraları alıp yurt dışına gitti. Senaryo bu, birinci senaryo.
Yok.
Bir mali müşavir buna tek başına cesaret edebilir mi ya?
Yok. Hayır, cesaret edemez.
Ha?
Bu çürüdü. Yok, hayır, mümkün değil.
Edebilir mi?
Edemez Bilal Beyciğim. Yani sen şimdi genç bir mali müşavirsin. Ne mümkün yani? Bu kesinlikle Ayşe Barım'ın şeyi var bu işte.
Ben de öyle zannediyorum. Ha?
Bilgisi var. Bilgisi olmadan kimse bunu yapamaz.
İkinciyi okur musun lütfen?
Vurgunu yaptığı iddia edilen Alper Birben yalnız değildi. Planı kız kardeşi Simge Birben'le yaptı. Birlikte hareket ettiler diyor. Londra'ya gitti, suçu üstlendi. Böylece kız kardeşini temize çekti. Bu ihtimalle ne diyorsunuz?
Şimdi kız kardeş de bunu tek başına yapamaz.
Hı hı.
Ayşe Barım'ın cesaret edemez.
Cesaret edemez. Ha?
Ayşe Barım'ın kesinlikle bilgisi var.
Sen hep Ayşe Barım üzerindesin.
Evet.
Yani yardımcısı, tek yardımcısı böyle bir şey yapmaya, yani Ayşe Barım hapse girdi. Ben de oradaki parayı kardeşimle konuşup alalım üzerimize geçirelim falan diye bir davranış içinde olma
Hı.
Şimdi hayır, hayır.
ihtimali yok diyorsun. Tek başına yok diyorsun.
Dediğim gibi tek başına yapılabilecek bir şey değil. Bu bir organize bir şey bu.
Şimdi gelelim senaryo 3'e.
Evet.
Bu sizin desteklediğiniz düşünce işte. Vurgun planı tamamen danışıklı dövüştü. Ayşe Barım tutuklandığı için şirket darboğaza düştü.
Evet.
Çalışanlarıyla böyle bir plan yaparak oyunculardan topladığı paraları alıp yurt dışına kaçırdı. Böylece geleceklerini garanti altına aldı.
Bu bana daha akla yatıyor. Yani benim aklıma daha çok yatıyor bu. Daha akla yatıyor.
Şirket dara düşünce elimizde kasada böyle bir para var.
Evet.
Onu kullanalım bari diye onu uhdesine aldı.
Çünkü hazırlıksız yakalandılar.
Hı?
Hazırlıksız yakalandı.
Onu Ayşe Barım adına hareket eden birileri. Peki dördüncü senaryo lütfen onu.
Geçtiğimiz günlerde aynı zamanda avukatı olan kız kardeşiyle görüşmesinden sonra cezaevinde fenalaştığını açıklayan Ayşe Barım milyonluk vurgun haberini almıştı.
O görüşmede bu haberi aldı iddia.
Evet ve onun üzerine fenalaştı denildi ya, bir haber aldı onun üzerine fenalık geçir
İddia, evet.
Güzel bir senaryo bu.
denildi ya, o haberin ne olduğunu bilmiyorduk ya hani. Ayşe Barım'dan sonra yetkilerini devrettiği kız kardeşinden şirket çalışanlarının bir olup kendilerini dolandırdığı haberini almıştı.
Bu da çok kuvvetli.
İddialar ve kulislerde konuşulan dedikodular böyle.
Bu da çok çarpıcı bir iddia.
Hayır, hayır.
Ha?
Bakın şimdi bakın. Ayşe Barım çok akıllı bir kadın.
Evet.
Her şeyi çok iyi hesap eden ve analiz eden bir kadın. Şimdi Ayşe Barım hapise girdi.
Hı hı. Evet.
Hapise çıktıktan sonra sizce kendisi bunu bilmiyor mu artık piyasada iş yapamayacağını, oyuncularını kaybedeceğini? Yani süreci de bilmiyor. Belki yıllarca sürecek olan bir ceza söz konusu olacak.
Evet.
Belki yılları geçecek hapishanede. O yüzden de o paraları kaçırdı diye düşünüyorum ben.
Şimdi orada da olmayan bir iddia var. O da şu: Ayşe Barım'ın bunu daha önceden yaptığı şeklinde, nasıl olsa yerine koyarım, kullanır, bu parayı kullanma amaçla kendisi gayrimenkul şu bu yatırımlarıyla ilgili bu parayı kullanma amacıyla harcadı.
Nedir?
Daha sonra yerine koyarım. İşte çeşitli yöntemler var. Vergiyi öteleme, erteleme, taksitlendirme, şu bu, sıkışırsam öyle yaparım şeklinde. Böyle bir iddia var.
Ha,
Parayı kullandı ama cezaevine girince koyamadı, boşluk kaldı. İşte ortaya çıktı.
böyle bir senaryolar çıktı bu sefer.
Böyle bir iddia da var. Ama ne olursa olsun bu büyük bir skandal tabii. Yani şimdi oyuncuların tabii ne günahı var ya.
Olmaz. Ne günah var? Ne günah var?
Yıllarca sette gece gündüz çalış çalış çalış, kazancın hop uçtu gitti.
Tabii. Şimdi bir de vergilerini ödemek zorunda kalacaklar yani.
Tabii tabii onun için evini satacak belki hazırı yoksa.
Olmaz. Ya tabii. Bir de
Tabii o oyuncu
Yani kim bilir.
bunlar böyle
diyecek ki kardeşim benim vergi işlerimi siz halletmiyor musunuz zaten bağlı bulunduğum ajans olarak?
Tabii.
işte gitti.
Nerede para? Para gitti Londra'ya.
Uçtu.
Oyuncu ne yapacak? Bir daha mı ödeyecek yani?
Ödeyecek tabii ki, ödemek zorunda, onu bağlıyor.
Biliyorsun menajer öyle kendini garanti alıyor ki sadece Ayşe Barım değil, bütün menajerler
Aa.
Kimseye güven yok.
oyuncuların bütün haklarını, her şeylerini kendi uhdelerine alıyorlar.
Hı hı.
Ödenecek vergiyi kazandığı paradan kesiyor, koyuyor kasaya.
Tabii.
Şifresine kadar, Instagram şifren, Twitter şifren, her şeyin teslim oluyorsun.
Her şey. Teslim oluyorsun yani.
Evet.
Tamamen ona teslimsin.
Bütün haklarını veriyorsun.
Tabii her şeyini, ya evinin anahtarının kopyasını alan menajerler var.
Çok yanlış bir şey ya.
Evinin, oyuncusunun evinin anahtarının kopyasını kendisinde alan menajerler var. Arabasının kopyasını alanı duydum, anahtarın kopyasını.
Bu nasıl bir şey ya?
Ciddi söylüyorum bak, duydum.
Vay.
Ciddi söylüyorum. Başına bir şey gelirse arabana bir Sana ulaşamazsak şuysa buysa o kadar titiz ve belki de art niyet bu, bilmiyorum ama bu kadar çok üzerine düşen bu konuların menajerler var.
Yaşam alanın, yaşam hakkın yok. Özelin yok.
Öyle olunca da tabii şimdi Hazal Kaya haklı. Hazal Kaya haksız mı yani?
Evet. Haklı.
Ali Atay'la kocasıyla beraber ayrılmışlar, başka menajer.
Bu yüzden ayrıldılar diyorsun sen.
Ya sonuçta herkes bir noktadan sonra kendi geleceğini, kendi hayatını düşünmek zorunda.
Haklı. Evet.
Kendi parasını korumak zorunda.
Enteresan değil mi? En çok destekleyenlerden biriydi. Başı çekiyordu Hazal Kaya.
Hatta propaganda yapıyorlardı.
İlk terk eden oldu.
Yani bence hepsi de çıkarları için ilk etapta ne olduğunu anlamadıkları için desteklediler. Ama daha sonra işin iç yüzünü anladıktan sonra biz ne yaptık da demiş olabilirler yani.
Şimdi
Yani üç ihtimal var. Ya çalışanı bunu tek başına planladı ve yaptı.
Hayır,
Ya danışıklı dövüştü, Ayşe Barım'ın bilgisi vardı. Ya da Ayşe Barım'ın hiç bilgisi yoktu. Ayşe Barım zaten bu yüzden cezaevinde fenalaştı.
hayır, bakın Ayşe Barım'ın bu kadar her şeyi kontrol altında tutan bir insanın mantık olarak düşünün. Mantık olarak düşünün. Bilmemesi veya onun bilgisi olmadan yapılabilmesi mümkün mü? Mümkün değil. Bana, benim yani bilmiyorum.
yani tabii ki yani ben bunun daha evveliyatından Ayşe Barım tarafından kullanıldığı bu paranın iddiasına inanmak istiyorum. O bana daha mantığa yakın geliyor. Çünkü giren çıkan para o kadar çok ki ve sen orada tek hakimsin, patronsun.
Evet.
Yani ve istediğin parayı istediğin gibi kullanabilirsin. Kimse sana bir şey diyemez. Sonuçta yerine koyabilecek gelirim var, akarım var sürekli olarak.
Evet. Var, var. Evet, evet.
Ancak böyle tutuklanacağını hiçbir zaman bilemezdi.
Baksanıza yani ekibindeki oyunculara bakın, şu an bütün dijitalde ve ekranda bu isimler var. Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç, Hande Erçel, Mert Yazıcıoğlu, Merve Dizdar, Pınar Deniz, Şükrü Özyıldız, Birce Akalay, Ezgi Mola, Esra Bilgiç. Böyle devam ediyor.
Evet.
Şimdi bakın.
Kayyum atanacak.
Milyonlar alıyorlar bir de haftada hepsi.
%100, %100 kayyum atanacak. Buraya %100 kayyum atanacak. Bu kadar çetrefilli, bu kadar karışık. Bak şimdi Hazal Kaya ile kocası ayrıldı. Başka ayrılan oyuncular da olduğu söyleniyor. Yani bu bir skandal olarak patlayacak zaten. Yarın her yerde manşet olarak okursunuz. Caner Cindoruk da ayrılmış. Caner Cindoruk da ayrılmış.
Şimdi bakın zaten bugün Ayşe Barım'ın hükmü açıklansın.
Evet.
Bugün akıbeti belli olsun. İnanın bir tane oyuncusu kalmayacak zaten elinde.
Evet.
Yani hepsi tek tek adaya veda edecekler. Tabii ki bir tabir vardır. Öküz öldü, ortaklık bitti diyecek herkes yani. Bu kadar net. Yani onun yanında olanlar, onu işte mesaj atanlar, şey yapanlar zaten şu an durmuş durumda.
Selçuk Yöntem de ayrılmış mesela.
Ya, ya.
Yılların oyuncusudur.
Niye ayrılsın yıllardır bağlı bulunduğu ajanstan?
Teker teker başka ajanslara gidecekler yani.
Tabii tabii Hazal Kaya gitmiş bile. Web sitesinde yayınlamış nereye gittiğini.
Evet.
Yani herkes ayrılıyor. Peki bu kasalardaki Ayşe Barım'ın kasalarında çıkan o mücevherler falan, yani onların da dökümü yapılmış mıdır? Kendi üzerine mi? Oyuncusunun mu? Başkasının mı? Yani bir de bu kazançların kendisine sorulacaktır. Mal varlığıyla ilgili mutlaka Gezi'den yatıyor ama bu olaylar arka arkaya patlarsa Ayşe Barım'ın işi çok zor yani.
Şimdi ev ve iş yerinde tespitler yapıldı.
Çok zor.
HTS kayıtları var. O tarihten
Evet.
Tabii.
bugüne neler konuşuldu,
Neler?
Evet.
neler yazışıldı, kimlerle görüşüldü.
Mesela
Hepsi devletin elinde.
aldığım başka bir duyum var mesela. Sinem Kobal da ayrılıyormuş ve Kenan İmirzalıoğlu'nun da ayrılmasını istiyormuş. Baskı kuruyormuş Sinem Kobal eşine bu konuda.
Sen de ayrıl diye. Çok mantıklı.
Sen de ayrıl diye. Evet. Yani sonuçta böyle giderse bu şirkette oyuncu kalmayacak zaten.
Tabii tabii yani kayyum atanır. Bu skandaldan, bu olaylardan sonra atanır.
Kalmayacak.
Gezi davasından dolayı içeride şimdi ve yargılanacak 8 Temmuz'da mı? Ne, yok.
Evet, mahkemesi var.
8 Temmuz'da değil mi? İlk duruşması. Ama bu da apayrı bir dosya olarak açılabilir. Bu soruşturma da açılırsa zaten %100 kayyum atanır.
Evet.
%100 böyle büyük bir yolsuzluk söz konusu olduğu için kayyum atanabilir.
Atın. Evet.
Ama biz bunu söylemiştik zaten. Bu şaibeler arttıkça, bu gerçekler bir bir ortaya çıktıkça herkes bir bir gitmeye başlayacak.
Tabii. Evet.
Önceki o savunmalar, sosyal medya paylaşımları farkındaysanız artık yok.
Evet.
Evet.
Yok.
<laughs> Yani niye olsun ki? Sonuçta herkes bir noktadan sonra kendi çıkarını, kendi hayatını düşünür. Belli bir yere kadar.
Evet.
Zaten burada çok büyük suç unsurları var. Kim böyle bir şeyin yanında durmak ister ki? Hangi aklı başında insan ister ki? Bu basit bir olay değil Ayşe Barım olayı.
Evet.
Yani
Ve sen de oyuncu bile olsan zan altında kalıyorsun, doğru mu?
kalıyorsun tabii ki yani.
Ki birçok isim gitti, ifade verdi.
Evet.
O menajerlik ajanstaki birçok isim yakın temasta olduğu.
Evet.
Zaten şimdi eğer kovuşturma yani yargılama başladıktan sonra iddianamede o kadar çok ünlü ismi geçiyor ki ilk defa Türkiye'de böyle bir iddianame. Ben 40, 48 yıl, 49 yıllık gazeteciyim. İlk defa bu kadar çok ünlünün bir arada bir iddianamede isminin geçtiğini ilk defa gördüm. Bütün bunlar mutlaka yargılamanın sağlığı açısından hakim böyle isteyecektir diye düşünüyorum.
Tabii.
Onları da çağırıp ifadelerine başvuracaktır. Yani tanık sıfatıyla da olsa hepsini tek tek çağırıp mahkemeye büyük bir yargılama süreci bekliyor bizi. Düşünsene.
Evet.
Magazin gazetecileri orada olacak, adliye muhabirleri orada olacak, polis muhabirleri orada olacak. Her türlü haber çıkacak oradan. Ama şimdi bu mali skandal da işin tuzu biberi oldu.
Tabii.
MASAK da şimdi bu konunun peşine düşecek mutlaka.
Tabii.
Araştıracak. Yani işin mali boyutu da.
Bir vergi kaçırma iddiası var tabii.
Bir kere her şeyden önce böyle bir tekelleşmenin bitmesine çok sevindim ben.
Hı.
İnanılmaz derecede Bir adaletsiz dağılım vardı. Hem para konusunda hem oyuncular konusunda birçok sanatçı arkadaşım çok mağdurdu benim bu konuda. Yani şimdi bir Serenay evet çok yetenekli diyoruz ama her yerde Serenay vardı ya. Her yerde olması gerekmiyor. Yani başkalarına da imkanlar tanınması gerekiyordu.
Kadın o kadar kendine güveniyordu ki arkasının sağlam olduğunu bilerek yine ben yine ben diye naralar atıyordu.
Sağlam.
Nerede Serenay şu anda?
Naralar atıyordu.
Bir tane dizisi yeni sezonuyla gelecek. Kimler geldi kimler geçti o kadar.
Ben inanıyorum ki bu müzik piyasasına da bir ders olsun. Artık şu bizim sektördeki müzik piyasasındaki tekelleşmede bir son bulsun istiyorum. Bakın bu sadece oyuncularda değil, müzik sektöründe de var maalesef.
Hı hı.
Yani hep kendi sanatçıları, kendi yandaşları olmaz.
Bilal abi diyor Hazal Kaya'nın geçtiği menajerlik şirketinde Çağatay Ulusoy da orada, yıllardır orada.
Olmaz.
Çağatay Ulusoy'la Hazal Kaya çok yakın arkadaşlar biliyorsun. Aynı dizide oynamışlardı o zamandan beri ve hatta ortak proje de olsun isterlerdi hep. Çağatay tavsiye etmiştir. Onun yanına gitti. Aynı menajerlik şirketine gitti diye de not geldi. Evet.
Peki bakalım önümüzdeki günlerde ne gelişmeler olacak bu habere yönelik dedikten sonra şimdi Can Yaman'la devam edelim.